Siz biliyorsunuz ne olduğunu. Var, elimde herkes... var. Evet, evet. Ya, önemli Elinlik. yok göstermiyor hangisinin ne Çünkü herkesin ürünü kıymetli. Evet, Ama evet. ben onu kullandığımda ciddi şekilde ben de tansiyonu tetiklemişti Ve hatta ince gitmiştim. Onunla ilgili asıl ıı, tetikleyen noktasında o olduğunu sonradan keşfettik sizin sayenizde. Şimdi e, bu piyasadaki, e, benim ürünüm daha da ucuz, daha da pahalı olanı var. Fiyata falan takılmıyorum. Bunlar da illa çıkacaktır. Ama piyasadaki, e, çünkü sizinki patentli bir ürün uluslararası patente sahipsiniz. Bu evet. e, piyasadaki Alkamin ürünlerinden pH damlalarından diyelim daha doğrusu pH damlalarından sizin pH damlanızın farkı En önemli farkı ne? Valla şu anda benim gözümün önünde hepsi var. Evet. <gülüş> Göstermeyeceğim ayıp olmasın. Hatta yurt dışından dahi getirdim geçen gün. İki Dediyorum. tane yani Almanya'dan hepsini ölçtüm. Hepsini ortaya koydum. Değerli arkadaşlarım ben biraz önce başında da söylediğim gibi sakın kimseyi eleştirmeyin. Siz farklılığınızı koyun. Arkadaş ben buyum. Kabul edersen et. Hani bir genç erkekle kız birbirini beğenirler. O ona der ki ben buyum. O da der ki ben buyum. Beğendiysen evlenmek, beğenmediysen bırakın kardeş misali. Şimdi bizde de bizim olayımız şudur değerli arkadaşlarım. Şunu da iddialıyız. Dünyada henüz 84 mineralli ve pH'i olan P, pH damlası yok şu anda. Şu ana kadar bulamadım ben. Ne Amerika'da ne Avrupa'da. 84 minerali yani mineralli 450'lere falan gelen daha doğrusu bizim şu TDS metremizden gelen işte Avrupa'dan Amerika'dan getirdiğim ne de pH 10 civarında çok. Avrupa'da da dünyada da pH 10 var. İşte bu alkalayet dediğim de var. Doğru 10 civarında. Henüz yani Türkiye'deki üretenlerde yok da. Fakat onlar sadece pH. Bizimki mineral 84 6 pH. Peki mineral ne yapıyor vücuttaki enerjimizi elektrik enerjisini iletkenini sağlayarak doku, dokular arasında duyular akısından beyinle nöronlar arasında iletkenini sağlıyor mineral. Çok önemli. Ha, pH nedir? Vücuttaki toksinleri, asitleri atarak bizim sağlıklı olmamızı sağlıyor. Onun için bizim farkımız ikisinin bir arada olması. Minerallik zaten hiç kimse de yok ama pH'i de mineralle birleştirerek zaten patente burada aldım ben. Farkımız budur. Ha fiyat olarak bugün işte alkalif dediğim 30 ml'dir. 70-80 lira şu anda. Ama benim hem üçte birim, alkalinlerin üçte biridir. İşte ortada bu Amerikalıların onun için gösteriyorum. Hem de sadece pH'tır bu. TDS'i koyun 10 civarını gösteriyor gayet güzel ama mineral yok. Bizim evet. farkımız bu.